İyi yorulduk. Ama yani yakacağı bitirdik baya. Tabi bunların daha kıyılması, doğranması var. İnsanın kendi için, kendi emeğiyle bir şeyler yapması kadar insana keyif veren bir şey yok. O yorgunluğun tadı, şu kahvenin tadı gerçekten çok farklı oluyor. Hani yayının ismini soruyorlar bana neden organik rehabilitasyon koydun diye. Yani organik bir tedavi. Çünkü insan doğayla mücadele ettiği zaman, doğayla iç içe olduğu zaman, akşam olduğu zaman, gece kafanı yastığa koyduğunda çok rahat uyuyorsun. O yorulmuş olmanın verdiği o uyku ve görevini de o gün başarmış olmanın verdiği dopamin, o başarmışlık hissi her şeye değiyor. Hayvanlarla iç içe olmak, doğayla iç içe olmak, bunlar her şeyden önemli ve en önemlisi kendi emeğin için, kendi karnının doyması için, kendin için çalışıyor olmak. Bir patrona, bir ağaya, bir burjuvaya, bir zengine daha çok para kazandırmak için çalışmıyorsun. Sadece kendi karnını doyurmak için çalışıyorsun. Bu çok önemli. Her ailenin, düşünüyorum, 20 dönüm arazisi olsa gerçekten bir ailenin 20 dönüm arazi fazlasıyla meyve ve sebze ihtiyacını karşılar. Sistemden bağımsız insanlar meydana gelir. Tabii sistem bunu ister mi? İstemez. Sisteme köle lazım. Çarkların, dişlerin dönmesi lazım. Bu yüzden tavsiyem, imkanınız varsa doğaya dönün, köyünüze dönün, çocuğunuzu köyünüzde yetiştirin. Naçizane kardeşinizin, abinizin tavsiyesi bu yani bence. Çünkü ben bu sayede çok ağır bir depresyon atlattım. Yani kendi yaşadığım tecrübemi anlatıyorum. Sadece bunu sizle paylaşmak istedim.
Midemize dokunmaması için. İnce ince doğramamız lazım. Şundan mı istiyorsun sen?
Şepite dürüm. <laughs> Pate piyazının en güzel hali.
Aynen öyle.
Yavrum karıştırdın mı sen?
Karıştırdım anne.
Tuzunu.
Evet.
Bak da ona göre şey diyor. Sonra açması zor olur.
Eski dürümcülerden kim kaldı?
Aynen. Şöyle sıka sıka yapacağım.
Ya çatalla yedin sen niye çatalla yemiyorsun, elinle yiyorsun? Şunu çatala. Çatala al.
Tamamdır. Petrolde bile verdiler bana.
Oraya koydum, bu şey dadak değil, bu şey. Çay, çay bu, çay, çay.
Hastanedendir o ya.
Şey değil, dadak değil, çay. Çay.
Muhabbet olsun.
Dedesi Esat'tan da. Koydum, koydum.
Güneş fena vuruyor.
O neymiş? Bu damla ne damlasıymış?
O Deniz'in gaz damlası.
O vitamin herhalde. Gaz mı?
Vitamin değil.
Duru duru bir şeyler çıktı. <laughs> Hayır, hayır, değil.
Kurcalama yahu.
Ağzını gösteriyor, ham diyeceğimiş.
Tamam benim dikkatimi dağıtmayın bak otların içine giriyordu.
Ham denmez o. Bozulmuştur artık anneciğim. O bozulmuştur artık.
Be olmuş o bu be. Bak.
Şu kadın var ya çok güzel bakıyor bahçesine. Vallahi.
Maşallah nasıl bamiyeler olmuş, ne güzel olmuş.
Lahanaya bak anne, kudurmuş.
Patlıcanlar falan dökmüş.
Vallahi geçen sene de öyleydi anne. Bu kadın ne yapıyorsa ne veriyorsa
Patlıcanlar falan dökmüş.
Fazla abi de öyle.
Oğlum herkes şey kökünden şey kök ilacı kullanırlarmış.
vallahi kök ilacı da kullanıyorlar. Suni gübre de kullanıyorlar.
Bir de Ahmet şey alıyorlar, o iyi oluyor. Yani tüp alıyorlar. Al lan al deden al.
Bilmiyorum abi.
Al deden al. Al al. Yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Sevtak bizde.
Evet, senenin ilk mahsulleri arkadaşlar.
Ver babaanne.
Daha yeni yeni döküyor işte. Hı, koydum. Koydum. Hı. Bunu kim şey yapmış? Çok kesmiş herhalde.
Al Deniz, torbaya koy.
Hı.
Bak fesleğen var anne.
Çok güzel kokuyor.
Ku.
Güzel domates yemeğinde çok güzel olur fesleğen. Çok severim ben. İlk domatesler.
Şu bakalım alalım.
Evet, yılın ilk hasatını topladık arkadaşlar. Kabaklar biraz fazla büyümüş ama ilk domatesler, biberler. Artık arkası kesilmez umarım. Sürekli gelir toplarız. Poşet poşet, kasa kasa. Afiyetle yeriz umarım.
C. C. Allah.
Kızdı mı? Kızdı biraz.
Allah.
<laughs> Nasıl, güzel mi? Hav hav. Minik hav hav. Merhaba. Merhaba.
O. D.
Biz seni seviyoruz de. Biz seni seviyoruz.
C. Q.
Kucu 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 kucu.
C.
Hop hop hop.
O.
Hop hop hop.
O. O.
Minik hav hav hop.
Allah. Au. D.
Oh. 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 Oh.
Ay. Ay.
Ay.
<laughs> Ay ay ay. Hav hav.
Allah.
Minik hav hav. <laughs> Korkma anneciğim. Boruya dikkat et, düşme. Bak kim geliyor Deniz. Bak. Bak karşıdan kim geldi? Kim onlar bebeğim? Ay. <laughs>
Allah. Allah. Allah.
Babaya gösterdin mi hav hav? <laughs>
Allah.
Vallahi yorulduk anne ya.
Ben çok sevmiyorum zaten.
Dışarıda mı yanacak öyle?
He?
Hem dışarıda hem içeride mi yanacak?
Ahmet Bey iş başında. <laughs> Yanıp sönen küçük led ışıklardan düşüyor şu an.
Çok güzel olacak. Her zaman yakmayız bunu da. Yok yani.
Bizim yaptığımız her şey çok güzel olur değil mi Ahmet? <laughs> Bizim yaptığımız her şey çok güzel olur diyor.
Ya insanın kendi eliyle yaptığı şey güzel olmaz mı?
Sivri. Ama sivri çok. Tamam.
Emek olan her şey güzel olur bence. Böyle kolay oldu bak.
Asılırken koparma da.
Yok öyle çok kopacak bir şey değil ya. Sert asılmak lazım.
Öyle kalsın Ahmet. Öyle mi olacak?
Şöyle olsun. Bununla resim yapacağım.
Hı.
Şuradan geçeyim. Photoshop.